Cümleten mekanımız cennet olsun.
Sağ olasın. Senin nasıl oldu?
Ya dedim arabada müzikli bir videom olsun falan atarım paylaşırım derken tırla kafa kafaya girdik. Sen?
De online oyun oynuyordum. Level mevel derken seksen altı saat tuvaleti tutmuşum. En sonunda kalın bağırsak dayanamayınca
bok yoluna gittin yani. Hanımefendi siz?
Instagram'a günde elli tane nargile dumanlı video atmam lazım, tamam mı? Bir süre sonra öksürükler falan başladı. Doktora gittim. O da hayır olsun kısa dönem çıkmış dedi. Anlamadım ben de. İşte ben de altı ay sonra buradayım.
Yok mu lan bir tane düzgünce ölen? Teyze sen yatağında huzurla öldün değil mi?
Yok, benim on yaşında küçük torun var. Babaanne dedi ben YouTuber olacağım. Şunu içiver dedi. Ben de videoya çekeyim dedi. Sonra buradayım.
Ne içirdi teyze?
Ha, buradan izlettiler. Başlıkta yazıyordu. Babaanneye hidroflorik asit içirme challenge yapmış.
Teyze nasıl torun o?
Öyle deme, on milyon izlenmiş.
Ha siktir, iyi izlenmiş.
Küfredenler cehenneme. Benim yer belli oldu, görüşürüz.